Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Son Ocak, Şubat, Mart, Nisan 4 <laughs> ayda okuduğum kitapları sizlerle paylaşacağım. Birazcık da olsa yorumlamaya çalışacağım. Neden her ay bu okuma videolarını yapmayacağım? Neleri okudum, neleri sevdim, sevmedim. Çünkü öyle çok fazla tüketici bir insan olmadığım için her ayı dolduracak kadar kitabım olmuyor. Ve bunu bir keyif haline getirebildiğim için, artık tüketimden çıktığı için keyifli bir şekilde okuma yaptığımda gerçekten böyle biri beni kovalıyormuş gibi hissetmiyorum. Bu yüzden de bu sayılar normal sayılarda seyrediyor. Şimdi size neler okuduğumu yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Telefonuma notlarımı alıyorum. Göstermeyeceğim gerçi, o zaman bütün kitapları anlatmama gerek kalmayacak, söylemiş olacağım. O yüzden buradan başlayacağız. Şimdi Ocak ayında 2 tane kitap okumuşum. Bu arada bitirdiğim zaman o aya ekliyorum. Yani o ay içerisinde başlamış olmam gerekmiyor. Bitirdiğim zaman o aya bunları ekliyorum. Ocak ayında bitirdiğim ilk kitap Gelin kitabı. Ali Hazelwood'un okuduğum ilk kitabı ve 5 yıldız verdim ve elimden çıkarttım. Gelin kitabını gerçekten çok sevdim çünkü büyük bir reading slump'taydım ve kitap okuyamıyordum. Aşırı kitabım vardı o zaman, yani gerçekten kütüphanem çok doluydu ve bu kitap beni okumaya tekrardan geri döndürdüğü için, yani mükemmel mi, harika mı hiç umurumda değil. Gerçekten o andaki akışa odaklanarak puan veriyorum. Yani bu arada çok sığ bir şey tabii ki de kitap puanlamak. Gelin kitabında bir vampirimiz var ve bir kurt adamımız var. Bunların arasındaki yani normal contemporary, yani çağdaş romantik kurgulardaki ilişkiler gibi bir akışla aşk var. O anlatılıyor. Arada olaylar oluyor vesaire. Bence daha uzun tutulabilirdi kesinlikle diye düşünüyorum ama yani çok da şey değil, böyle derinlikli bir şey beklememek lazım çağdaş kurgulardan. Yüzeyseldi ama sevdiğim yanlar olduğu için ve bana kitabı çok hızlı bir şekilde okuttu ve okuduğum anda da keyif aldığım için 5 yıldız verdim. Sonra da Sarı Duvar Kağıdı'nı okudum. Gotik öykülerde, kitaplarda başı çeken kitaplardan biriydi Sarı Duvar Kağıdı. Ve Sarı Duvar Kağıdı'nı da elden çıkarttım. 3,5 puan verdim ona. Yani o an için keyif veren, ortalama, ya hayatımda okuduğum en iyi kitap diyemeyeceğim bir kitaptı. Tekrar okur muyum? Sanmıyorum. Yani tekrar dönüp okuyacağımı. Olsa da olur, olmasa da, o yüzden elden çıkardım Sarı Duvar Kağıdı'ndan. Şubat ayına geliyoruz. Yani Ocak'ta 2 kitap okumuşum. Şubat'ta da 10 kitap okumuşum gördüğüm kadarıyla. Ve okuduğum ilk kitap Sis Soylu birinci kitaptı. Son İmparatorluk olması lazım. Sis Soylu'yu da elimden çıkardım set olarak. Neden? Çünkü birincisi seri olarak bana yani istediğim girişi vermedi ve beni elinde tutacak kadar güçlü bir kurgusu yoktu Sis Soylu'nun. Brandon Sanderson'ın ilk yazdığı kitaplar olarak baz alırsak bence zayıf kalmış. 3,5 puan verdim. Kitabın sonu gerçekten kitabı toparlayan yerdi bence. İyi bir yere getirdi kitabın sonu kitabı ama Yani seçilmiş karakter, her şeyin kolay olması, çevre hakkında çok daha fazla bilgi alamamış olmam ki çok hayranı var Sis Soylu'nun biliyorum ama beni çok fazla bağlamadı. Gerçekten 10 sene önce okusaydım belki çok severdim ama artık onun üstüne okuduğum daha iyi kurgulardan kaynaklı olarak Sis Soylu benim favorilerime girebilecek bir seri değil maalesef. Ve bu yüzden de elden çıkarma gereği duydum. Çünkü EPUB'ları zaten bende var. Okumak istersem o şekilde dönebilirim. Ki Sis Soylu 2'ye başlama girişiminde bulundum. Fakat devam edemedim. Çünkü hoşuma gitmedi. Yani hiçbir şekilde akmıyor benim için Sis Soylu. Kötü demiyorum ama ortalamanın üstünde kalmadı benim için. Ondan sonra da Cehennemlik Yüreği okudum. Yine Karanlık Kitaplık'tan ve onu da elden çıkardım. 4 yıldız vermişim ona. Yani anlık olarak keyif veren bir kitaptı. İğrenç öğeleri çok olmasına rağmen gerçekten korkutup yani kitabı bırakmamı gerektirmedi. Karanlık bir kitaptı hakikaten. İçerisindeki öykülerden filmi olan olmuş olan vardı sanırım. Çok emin olmamakla birlikte yani içindeki canavarlarla alakalı. Garip bir kitaptı yani. Zaten hani karanlık kitaplığın çoğu kitabı garip bence. Sonra da Halil Cibran'dan Ermiş'i okudum. 3 puan verdim. Onu da elimden çıkardım mı? O kaldı sanki. O hala duruyor galiba. Yanlış olmasın. Ermiş'e 3 puan verdim. Normalde bu şekilde yazılmış kitapları çok fazla sevmiyorum ve dini olarak çok fazla, yani dini hissiyat vardı kitapta. Ama yazdığı bazı yerlere hayran kaldım. Hatta altını çizdiğim o kadar çok yer oldu ki bu Ermiş kitabından. Ermiş'in bahçesini okumadım ama Ermiş insanlık olarak, yaşam olarak sizi çok fazla yönlendirebilen bir kitap bence. Çok fazla yerde yani düşünmediğiniz şeyleri düşündürtebiliyor. O yüzden Halil Cibran'ı normal şartlarda çok fazla okumayı tercih etmemiş olsam da bu kitabını çok sevdim. Çok ince bir şey zaten. Birkaç yani dakikada biter. 40 dakikada falan okuyabileceğiniz bir kitap. Bilmiyorum yani benim hoşuma giden yerleri oldu. Sonra Ebedi Rekabet'i okumuşum ve 4 yıldız vermişim. Devamını okur muyum açıkçası bilmiyorum. Sonunu beğenmedim. Çok küçük bir yerde geçiyor. Yani şey olarak bana göre, benim kafamda kurguladığıma göre çevre olarak küçük bir yer tasvir edilmiş ve orada geçen sürede olanlar beni çok bağlamadı. 4 puan verdim çünkü okuduğum anda gerçekten keyif verdi bana. Konsept güzel. Gerçekten değişik bir konsept etrafında yazılan bir aşk romanı. Fantastik. Ama böyle yani çok da uçuk uçuk fantastik öğeleri olan bir kitap değil. Sonrasını göreceğiz gerçi, bence ikinci kitapta böyle daha böyle garip yerlere gidecek kitap. Çünkü kötü bir taraf ortaya çıktı bilmem ne falan filan. Kitabın sonunda ilginç bitti ama dediğim gibi istediğim şekilde bitmedi yani. Ve sonunda ortaya çıkan bir karakter benim çok hoşuma gitmedi. O yüzden devamlı okur muyum bilmiyorum yani. Çok da bir şey kaybedeceğimi zannetmiyorum. Beşinci kitapta Margaret Rogerson'dan sanırım Ravens kitabı. 3 yıldız verdim. Aşırı sıkıcıydı ya. Bir yere gitme potansiyeli vardı kitabın. Yine bir aşk romanı, fantastik. Periler var ama periler işte düşündüğümüz gibi periler falan değil. Erkek karakter çok salak bir karakterdi bana göre. Çok böyle şapşal bir karakterdi.
O yüzden Margaret Rogerson'ın kalemine de çok bağlanamadım. Belki sadece bu kitapta öyleydi ama benim hoşuma gitmedi yani. Sonra Otranto Şatosu'nu okumuşum. Otranto Şatosu gotik edebiyatta yine böyle sayılı eserlerden bir tanesi. Hani hep gotik edebiyat denilince böyle akla gelen ilk eserlerden. Ama Otranto Şatosu o kadar yani aptal bir kitaptı ki bence. <laughs> Yani karakterler aptal, yaşanan şeyler aptalca. Aşk yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu emin bile değilim yani. O kadar şapşal ve aptalcaydı. 3 puan verdim o yüzden ve o da elden çıktı zaten. Hani çok beklentim vardı Otranto Şatosu. Gotik motik deyince falan yani herhalde şato olmasaydı hiçbir gotikliği falan kalmayacaktı. Gerçekten çok saçmaydı. Ve sonra hayatımın favorilerinden bir tanesini buldum. O da Fahrenheit 451. Tabii ki de distopya benim top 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 sıralarımda yer alan bir janra. Ve kitabın distopya olması kitaba avantaj sağlıyor mu benim hayatımda favorilere girmeye? Sağlıyor. Hayvan Çiftliği de öyle. Ve gerçekten distopyaları çok beğeniyorum. Yani distopya deyince böyle bir duruyorum. Bunu okuyabilirim diyorum. Ondan sonra devam ediyorum. <laughs> Ve Fahrenheit o kadar iyiydi ki ya anlatamam. Hala durup düşünüyorum kitabı. Zaten konsepti belki biliyorsunuzdur. Kitapların yasak olduğu bir distopyayı görüyoruz. İtfaiyeciler yanan yerleri kurtarmak yerine kitap olan yerleri yakıyorlar vesaire vesaire. Konseptin dışında karakterin o içsel sancısı, o otoriteye karşı çıkma isteği, sonra bu süreçte yaşadıkları falan bence inanılmaz güzeldi. Fahrenheit'ı da elimden çıkardım bu arada çünkü dijital olarak zaten elimde var ve istediğim zaman tekrar dönüp okuyabilirim. Yani fiziksel olarak tutmama gerek yoktu. Ama gerçekten hayatımda en sevdiğim kitaplar arasına girdi. Ve en sevdiğim kitaplarda da yani birçok distopya var. Çok ilginç. Sonra Cellat ve Karakuş'u okudum. Şimdi birinci kitapta gerçekten şeydim. Böyle ümidim vardı yani bu kitap iyi olacak. Seri iyi olacak çünkü çok övülmüş falan. Birazcık dark. Birazcık dark değil de işte karakterler seri katilleri avlayan seri katiller. Bunların içerisindeki yine çağdaş romantiklerde olduğu gibi ilişki okuyoruz. Seks var tabii ki, smut. Neyse Mart ayındaki okumamın ardında yani bu serinin ikinci kitabına yapacağım yorumda söyleyeceğim bunu. Garip bir şekilde bitiriyor kitapları yazar. Birinci kitap ikinci kitaptan çok daha iyiydi. Ben ikinci kitabı yani insanların nasıl sevdiğini ve birinciden daha iyi olduğunu söylediklerini anlayamıyorum. Herhalde erkek karakterin daha böyle kaslı, dövmeli vesaire olmasından başka hiçbir şey olamaz arkadaşlar. Çünkü çok saçma. Yani zaten hani karakterlerin yaptığı seçimler saçma. İşte seri katiller öldürme biçimleri falan saçma. Genelde kadın karakterler garip öldürme şekillerine sahip. Bilmiyorum yani idarelikti. Yine de o anda akmış ve 4 puan vermişim. 4 yıldız vermişim. Sonra Söğütleri okudum yine İthaki'nin Karanlık Kitaplığından ve acayip creepy'ydi yani çok böyle Gergin bir atmosfer, saçma sapan bir ilerleme, ne olduğu belli değil hiçbir şekilde. İki karakter ormanda işte sesler duyuyorlar vesaire, bir şeyler görüyorlar ama görmüyorlar, cesetler yüzüyor falan. Yani garip bir havası var Söğütlerin. Bir daha okur muyum hiç sanmıyorum yani. Çok da ilgimi çekmedi. 3 yıldız vermiştim. Sonra Güney Fırtınalarını okudum. Brittany Cherry miydi soyadı? Ve arkadaşım sürekli tavsiye ediyordu yazarı. İnanılmaz güzeldi ya. Yani okuduğum en güzel çağdaş romantik kitaplardan biriydi. Smut içeriyor bu arada. Artı 18 ama 5 yıldız vermişim. Yani çok güzel aktı. Karakterin toksik olmayan toksikliği, yani minicik böyle travmatik şeyler yaşamış karakterler. Kadın karakterimiz de erkek karakterimiz de travmatik geçmişlerden geldiği için birbirlerini iyileştirme süreçleri var ve bunu yazarın anlatış biçimi gerçekten çok güzeldi. Aşırı eğlenceliydi. Yer yer çok duygusaldı. Yani böyle oturup hüngür hüngür ağlamadım ama gerçekten çok güzeldi. Böyle çağdaş, romantik, içerisinde smut'ın böyle hani yani gerçekten rahatsız etmeyecek derecede olduğu ve gerçekten hikayeye katkısının olduğu kitap arıyorsanız Brittany'nin kitaplarına bakın. Yüz Karası, işte Güney Fırtınaları vesaire vesaire. Karışık Kasede okumadım, okumayı düşünmüyorum ama yani yazarın kalemini gerçekten beğendim. Sonra Mart'a geçiyoruz. Yani Ocağı 2, Şubat'ı 10 kitapla kapatıp Mart'a geçiyoruz. Mart'ta Deri Ustası ve Çayır Kuşu'nu okudum. 3 yıldız vermişim. Yani bu Cellat ve Karakuş'un ikinci kitabı. Arkadaşlar yani çok saçmaydı ya. Akmadı. Yani %100 tekrardan söylüyorum. İnsanın okuma sebebi sadece erkek karakterin seksiliği falan. Ve yazarın bir takıntısı var. Kitapların sonunda erkek karakterin ve kadın karakterin genellikle cinsel birleşimiyle ilgili bir sahneyle bitiyor kitap. Ve orada karakterin erkek karakterleri, yazarın erkek karakterleri yapmayı sevdiği bir şey var. Söylemeyeceğim ne olduğunu, rahatsız edici çünkü. Ve hep aynı şekilde bitiriyor. Garip yani. Yazar hakkında böyle garip bir düşünceye girdim bu şeyden dolayı ve okumayacağım 3. kitabı falan. Hiçbir şekilde merak etmiyorum. Sonra bu kitaptan sonra 3 tane DNF yaşamışım. Direkt DNF, DNF, DNF ve kitapları yarım bırakmayı o kadar çok seviyorum ki yani vakit kazanıyorum, umurumda bile değil. Prenses Gelin'i DNF'lemişim. Prenses Gelin fantastik kitaplar arasında klasiklerde yer alıyor ve her listede vardı. Biz de o zaman kulübümüzde bunu seçmiştik ama o kadar sıkıcıydı ki benim için. Yani umursamadım, ana karakteri umursamadım, olayları umursamadım. Hiçbir şekilde anlatış tarzı sanki biri kitap yazmış, kitabı kısaltmış. Yani böyle ona bir şey söyleniyor galiba edebiyatta. Böyle garip bir yazım tarzı hiç hoşuma gitmedi. O yüzden direkt DNF'ledim. Sonra Cesur Yeni Dünya'yı okumaya çalıştım. Yani yazar muhtemelen rahatsız edici bir şekilde yazmaya çalışmış ve aşırı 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 başarılı olmuş ve ben kitabı okuyamadım. Cesur Yeni Dünya midemi bulandırdı. Çok korkunçtu. Eğer etkisinden çıkamadım. Böyle depresyona giriyordum. Anksiyetemi tetikledi. Hiçbir şekilde de tavsiye etmiyorum. Cesur Yeni Dünya'yı tavsiye edenlerin bence kesinlikle uyarı geçmesi gerekiyor. Çünkü çok tetikleyici şey var içerisinde. Yani dünyanın çok başka bir formu, insan üretiminin olduğu çok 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 garip, yani insan üretiminde insanların kasti olarak sınıflandırıldığı bir distopya. Yani şu anda Kızıl Yükseliş okuyorum. Orada da buna benzer bir yaratılış şekli var ama Cesur Yeni Dünya ile alakası yok. Bu iğrençti. Bilmiyorum. Hiç sevmedim. DNF'ledim ve sonra Gece Sirki'ni DNF'ledim. Gece Sirki'ni çok seviliyor. Erin Morgenstern acayip sevilen bir yazar ve kitaplarına bayılıyorlar. Fakat Gece Sirki yani atmosferi süper olmasına rağmen karanlık, gotik, böyle akademik, dark academia tarzında bir şey olmasına rağmen altyapısı hiçbir şekilde beni içine çekmedi. Gece Sirki benim için o kadar sıkıcıydı ki böyle anlatış tarzı tarihlemelerle böyle günlük tutar gibi anlatıyor. Ve iki tane karakterimiz var. Aşk yaşadılar mı, yaşamadılar mı hiçbir şekilde bilmiyorum. Çok umursamadım yani. Rakipler birbirlerine ve bir gün karşılaşacaklar herhalde birbirlerinden habersiz bir şekilde böyle sürekli sihir yapılıyor, sirki oluşturuyor, sirkteki bir şeyleri yapıyorlar falan filan ama anlatılış tarzı beni hiç içine çekmedi ve Gece Sirki benim için yani hüsrandı. Gerçekten hayal kırıklığıydı. Çünkü çok heyecanlı bekledim ben onu ve çok seveni var, çok puanı yüksek falan. Sonra arkadaşlar meşhur Pumpkin Spice Cafe'yi okudum. 3,5 puan vermişim ben buna. Şimdi Pumpkin Spice Cafe hakkında şunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar kesinlikle artı 18. Çocukların kesinlikle okumaması gereken, karakterlerin asla umursanmadığı, çok yüzeysel, saçma sapan bir kitaptı. Bence kesinlikle paranızı vermeyin. Çünkü zaten yurt dışında da eleştirilme sebepleri bundan kaynaklı. Ama meraktan aldım ve okudum. Kendim aldım. Ve hiçbir şekilde beğenmedim. Direkt elden çıkardım. Sattım zaten. Bu arada buradakilerin hiçbiri sanırım elimde yok. Bakayım. Yani hepsini çıkarmışım. Yani smut bir kere. Yani pumpkin spice, işte cozy, işte bilmem ne. Ay çok işte rahat erada okunan bir kitapmış falan. Ne alaka ya? Bir kere ana karakter zaten salağın teki yani. Ayrıca olayların gidişatı o kadar basit, o kadar basit ki yani bu kadar cuk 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 cuk. Sanki böyle yazılmak için yazılmış. Smut sahneler, ondan sonra ardından olanlar falan. Gençlere böyle cozy diye pazarlandı. Acayip smut bir kitap. O yüzden hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum Pumpkin Spice Cafe'yi ve devamı da çıkacak. Okumayacağım. Sonra yine bir hayal kırıklığı var. Emily Wilde'ın Periler Ansiklopedisi. 3 yıldızla kapattık ve devamını okumayacağım. Başta kitabın havası, geçtiği yer böyle soğuk bir yerde geçiyor. Ondan sonra Victorian bir havası var böyle. Tam öyle olmasa da akademik bir havası var. Karakterimiz kadın karakter. Karakteri hiç sevmedim. Erkek karakteri yine hiç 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 sevmedim. Yani ben böyle aptalca yazılmış karakterleri sevemiyorum.
Ve Cozy Fantasy Low Academia, Light Academia dalında geçiyor bu. Dark Academia'yı belki seviyorum diye hani dedim bunu da severim ama yani Emily Wilde'ın Periler Ansiklopedisi yüzeysellikten çıldırıyor. Olayların hiçbir şekilde bence birbiriyle bir mantığı yok. Çok saçmaydı. Yani çok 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 saçmaydı. Neden bu kadar övüldü ve pazarlandı hiçbir fikrim yok. Sonra hayatımın serilerinden birine geçtim. Bu da Kızıl Yükseliş, Pierce Brown'un. Birinci kitabı da ikinci kitabı da Mart'ta okudum ve 5 yıldız verdim. Arkadaşlar böyle bir seri olamaz. Şu anda da 3. kitaptayım ve 3. kitabı birazcık ara verdim. Çünkü tüketmek istemiyorum. Sonra 2 kitap kalacak ve 7. kitap, yok 7. mi 6. kitap henüz şey yapılmadı, çevrilmedi. Lightbringer olması lazım. Yani Kızıl Yükseliş'e başladım ve bir kitap başından itibaren olaylarla başlayıp sonuna kadar, yani şu an 3. kitaptayım. Her bir yeri olaylarla dolu olabilir mi? Spoiler da vermek istemiyorum. Yani farklı insanların Mars'ta yaşadığı fakat diğer gezegenlerde de artık neredeyse hepsinde yaşam olan bir distopya düşünün. Yani insanlar tiplerine göre vesaire o şekilde ayrılmış. İşte kızıllar, kızıl saçlı vesaire, işçiler, altınlar en böyle yüce olanlar sayılıyor. Altın saçlı, altın gözlü, işte uzun boylu falan. Böyle her şey ayrılmış, pembeler var. İşte bunlar genelde seks işçileri vesaire, hizmetliler. Yani arkadaşlar böyle bir dünya, böyle bir evren yok. Yani harika bir şekilde kurgulanmış. Karakterlerin her biri harika. İyisinden kötüsüne. Yaşanan her olay vurucu, her olayın bir anlamı var. Kopamıyorsunuz. Yani ben kopamıyorum gerçekten bu seriden ve dedim ki bırak bir ara ver. O araya da 2 tane kitap soktum. Şimdi üçüncüyü de okuyacağım hatta. Deli gibi akıyor. Yani kitapların kalın olmasının hiçbir şeyi yok. Bu arada Pegasus'un kitapları pahalı falan. Pegasus'u çok eleştiriyorum biliyorum ama yani sayfa kalitesi hiçbir şekilde tartışılamaz. Yani hala kalitesini bozmamış yayın evlerinden biri maalesef. Kitapları basmasalar, kitapların devamını çevirmemiş olsalar bile hakkını vermem gerekiyor. Sayfa kalitesi inanılmaz iyi, inanılmaz kalın. Hiçbir şekilde yani okurken o kitap kalitesini ve kitap keyfini çıkarabiliyorsunuz. Yani büküyorum, sırtını kırıyorum. Hani çok zevk alıyorum çünkü bu kitabı, bu seriyi okumaktan, Kızıl Yükseliş'in. Umarım diğer kitabı da en kısa sürede çevirir. Çünkü gerçekten bu seriyi bitirmeye ihtiyacım var. Harika bir seri. Eğer distopya bilim kurgu arıyorsanız içerisinde her şey var. Kaos, savaş, aşk. Yani arayabileceğiniz her şeyin olduğu bir seri Pierce Brown'un Kızıl Yükseliş, Kızıl İsyan serisi. İkinci elde var. Yani birinci elde pahalı olduklarını biliyorum. Ama eğer bulursanız ikinci elde mutlaka edinmeye çalışın. Bence çok güzel bir seri ve hala da devam ediyorum. Okumaya devam edeceğim. Yani şu kitabını şundan daha çok sevdim, şunu daha çok sevdim diyebileceğim hiçbir kitabı yok. Her biri ayrı güzel şu anda. Üçüncü kitaptayım ben. 8 kitapla Mart'ı kapatıp Nisan'a geçiyoruz. Nisan'da sadece bir tane kitap okudum. Çünkü Kızıl Yükseliş'in ikinci kitabına devam ediyorum. Ay, üçüncü kitabına.
Bir de Melissa Broder'dan Yanılsamayı okudum. 3 yıldız verdim. Şimdi o kitabı da konuşayım. Şöyle edebi kurgulara daha çok yer vermek istiyorum ve bu kitabı çok fazladır merak ediyorum. Çünkü yabancı piyasada çok fazla konuşuldu. Özellikle benim sevdiğim YouTuber'lar çok konuştu. Bir karakterin biseksüel olduğunu keşfetme yolundaki şeyini anlatıyor. Serüvenini anlatıyor. Yeme bozukluğu var. Annesi tarafından fazla baskı görmüş yeme konusunda ve hep böyle annesi onu aşağılayıp yemekleri yasaklamış falan. Bu da bunu takıntı haline getirmiş. Arkasında yanlış yazıyor yani karakterimiz kilolu falan diyor ama karakter kilolu değil. Karakter zayıf çünkü yemiyor. Yani yediği her şeyi, protein barlarını falan hesaplayan böyle takıntılı bir tip ve biseksüel olduğunu keşfediyor bu yolculukta. Ama kitabın tek bir problemi var. Her şeyi çok güzel anlatmış olmasına rağmen, yazarın kalemini sevmiş olmama rağmen ve inanılmaz akıcı bir kitap olmasına rağmen smut sahneler fazla fazlaydı. Yani irite edici boyuta geldi artık karakterin böyle sapkın düşünceleri, işte fantezileri ya da karşı hoşlandığı karakterle yaşadığı cinsel ilişki sırasındaki böyle sahneler çok fazla anlatılmıştı. Smut okuyan bir insanım yani. Bugüne kadar en rahatsız edici olarak okuduğum kitap Adeline'di yani. O da o zamanlar böyle popüler kitapları okumaya çok meyilliydim. Gerizekalı gibi o kitaba para vermiştim. Dünyanın en kötü kitaplarından biri bence. Bu da smut sahneler konusunda hani onunla yarışır böyle gereksiz yani. Şey değil ama dark olarak değil. Normal bir akıştaki smut sahneler var ama fazlaydı yani. O kadarına gerek yoktu. Bence karakterin gelişimine daha fazla okuyabiliriz yani. Daha fazla iç dünyasını okuyabiliriz. Bu arada karakterler Yahudi ve şey çok hoşuma gitti. Yahudi ama İsrail'in yaptığı soykırım tarzı hareketler ve yanlış hareketleri eleştiren bir karakter. Ve bunun içinde dışlandı hatta kitapta. Çok ilginç bir kısmı vardı bunun. Yani bence merakınızı uyandırıyorsa okuyabilirsiniz ama çok da önereceğim bir kitap değil. 3 yıldız verdim ama yazarın diğer kitaplarını okumak istiyorum. Ayrıca anksiyete ile ilgili bir kitabı var. Onu da okumak istiyorum. İlerleyen zamanlarda bakacağız. Yani yes slay. Bu kadar kitap okudum. Şu anda şey okuyorum. Kızıl Yükseliş 3. Sonra Ölü Ozanlar Derneği'ni okuyacağız. Kulüp için zaten yani bir günde bitecek bir kitap. Bir de Hacienda'yı okuyorum. Şunu okuyorum. Bu da kitaplığımdaydı. Çok merak ediyordum. Böyle yani cinayetlerin falan olduğu bir kitaba dönüşecek bence. Korku evi şeyinden otantik kitabın. Isabel Canas'ın böyle okumadığına eminim bu arada. Bir aşk romanı olacak ama gerçekten böyle gotik bir kitap. Karanlık öğeleri olan. Onu bitirdikten sonra da yolumuza bakacağız arkadaşlar. Bu arada güncel sayıyı merak edenler için kitaplığımdaki sayıyı söylemek istiyorum. 195 kitap olacak bugün kitaplığımda. Bir tane kitap aldığımı söylemiştim. 195 tane kitap var artık kitaplığımda sadece. 500 küsürden indik bu sayıyı. Bu da 300 küsürünü elden çıkardığım anlamına geliyor. 195'in içerisinde 24 tane okunmuş kitap var ve 2 tane şu anda halihazırda okunuyor olan kitap var. Bu da TBR'ımı ekranda gördüğünüz sayıya indiriyor. 168 falan mı? Bilmiyorum. Öyle bir şey. Ama daha da azaltma planım hala var. <laughs> Arkadaşlarıma dağıttım, sattım. Yani çok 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 mutluyum. Bu süreç kolay olmadı. Aylarca sürdü. Aşırı mutluyum. Aşırı böyle yüreğimden büyük bir yük kalktı. Bu yüzden artık daha rahat kitap okuyorum. Ayda bir kitap okuduğumda, iki kitap okuduğumda ya da 10 kitap okuduğumda hiçbir şey sorgulamıyorum. Akıştan. Çünkü bu bir hobi. İster bir tane okurum, ister iki tane. O anda hiç okumak istemiyorumdur. Bir hafta boyunca okumam. Yani hiçbir şey sorgulamıyorum. Bu sadece bir hobi. Ve bu hobinin bazı kısımlarını sizlerle paylaşıyorum işte. Bugün bir tane kitabım gelecek. O da Arcadia. 70 küsür günün sonunda kendime bir kitap aldım. 148 lira verdim arkadaşlar. <laughs> Neyse. Çok merak ettiğim bir kitap ve hippie kültürünün üzerine yazılmış bir kitap. Umarım 3 puan olur en azından yani. Çünkü çok bekledim almak için. 3 puan bile olsa razıyım yani. Ve hippiler konusunda, hippilik konusunda ya da buna benzer doğaya dönüş konusunda okumak istediğim bazı kitaplar var. Okudukça sizinle paylaşacağım. Görüşürüz.